Değerli izleyenler, bugün Gönen Bayramiç Mahallesi'ndeyiz. Bayramiç Mahallesi'nde 920 metre yola cepheli bir tarlamız var. Hemen yanında 3100 metre bir tarlamız daha var. Bu bulunduğumuz alan. Yerimiz burası. Şöyle bir gösterelim. Şöyle karşıya kadar gidiyor. Şu otlar sınır oluyor. Böyle ileriye doğru gidiyor. Hafif dikdörtgen şeklinde. Yola cepheli bir yer. 3100 metre yerde hemen bitişiğinde. Şu görünen yer. Bakın dümdüz bir yer. Yola cephe. Yolu gösterelim. Burası kadastro yolu. Kadastro yolunun cepheli bir yer. Hemen göl ileride. Gölü gösterelim. Evet. Bakın göl karşısı olduğu gibi Manyas Gölü'nü görüyor. Göl manzaralı. Aracı getirdik. Aracı gösterelim. Hemen ana yolda burası. Manyas yolu. Hemen Manyas yoluna 50 metre mesafe var. Ana Gönen'le Manyas yolunun arasında hemen 50 metre mesafede kadastro yoluna cepheli tarla. Bakın dümdüz bir yer. Tarlamızdan giriyoruz. Arpa ekilmiş. Tabi biçme zamanı gelmiş, biçilmiş. Samanları duruyor. Daha samanlarını almamışlar. Dümdüz bir yer. Hobi bahçesi olabilir. Ufak çaplı hayvancılık olabilir. Salma tavukçuluk olabilir. Köye çok yakın. Köye 300 metre. Elektrik su alınabilir. Mesafe yakın. İleride zaten çeşme var. Hemen 100 metre ileride yolun karşısında çeşme var. Güzel, doğayla iç içe. Göl manzaralı, göl havası var. Gönen merkeze 13 kilometre. Ana asfalt boyunda. Hemen yarım saatte bir araçlar geçiyor burada. Merkezi konumda. Güzel bir tarla. İster yatırımlık, ister hobi bahçesi yapılabilir. Bazı müşterilerimiz <clears throat> bir ev yapayım, bir konteyner koyayım, geleyim bir bahçe yapayım diyorlar. Köye yakın olsun diyorlar. Alın size güzel bir yer. 920 metre tarla. Yola cepheli, kadastro yolu, ana yola yakın. 22 bin lira fiyatı, çok pahalı değil. Arsa vasfında bir tarla. Efendim, yol sorunu yok. Elektrik su çok yakın. Köye çok yakın. Efendim, bazı müşterilerimiz 5 lira 10 liraya yer istiyorlar. Ev yapayım, elektrik suyu, öyle bir yer yok yani, açıkça söyleyeyim. O tarz yerler yatırımlık yerler, alıp atmalık yerler. Ama bu böyle tarzdaki yerler, gelin buraya bir yaşam kurun yani. Burada da hemen bitişiğinde de 3100 metre. Oranın fiyatı da 47 bin lira. 3100 metre daha büyük bir yer.
Burası 920 metre, 22 bin lira. Sizi Gönen'e bekliyoruz. Biz Gönen'deyiz. Ofisimize bekliyoruz. Buna benzer yerlerimiz elimizde her zaman mevcut. İster yatırımlık, ister ev yapmalık yerler. Böyle güzel yerler kaçırmayın. Sonra pişman olursunuz. Evet, şöyle bir daha gösterelim. Şöyle dümdüz bir yer tarlamız. Bu şekilde. Hemen oradan elektrik direği de geçiyor. Efendim. Toprağı verimli, göl manzaralı. Evet, tarlamız bu şekilde. Dümdüz bir tarla. Şöyle bir gösterelim tarlamızı. Araçlar bakın, burada bir konteyner var. Konteyner geçen sene bir müşterimiz orada bir dönüm yer sattı. Geldi. Konteyner koydu. Arada bir geliyor hafta sonları. Bir bahçe yaptı önünü. Geliyor, bir kafa dinliyor. Temiz hava alıyor. Göl havası alıyor. Zaten köyde şurası, köyü de gösterelim. Camiyi gösterelim. Bakın köye 300-400 metre var yol. Hemen yolun karşısı köy zaten. Bu şekilde. Merkezi konumda güzel bir tarla. İlçeler arası yol güzergahı. Yani Gönen'le Manyas arasında. Bu yol ana yol. Yarım saatte bir minibüs çalışır burada. Artı bu yol şu an duble yol oluyor. Seneye bu yol biter. Duble yol olur. O zaman burası çok daha farklı olur. Tam merkezi bir yerde. Burayı kaçırmayın diyoruz. Evet.